Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazreti İbrahim hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Bugün Hazreti İbrahim'le ilgili olarak meleklerin Hazreti İbrahim'e misafir olmaları ve meleklerle Hazreti İbrahim'in diyaloğu ve Hazreti İshak'ın doğumu konularını inşallah sizlere anlatmaya gayret edeceğim. Meleklerin Hazreti İbrahim'e misafir olmaları. Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail'le vermiş oldukları başarılı imtihandan sonra Filistin'e geriye döndü Hazreti Sara validemizin yanına. O sıralarda Lut, e, Hazreti Lut'un ikaz ve irşad etmek üzere görevlendi, görevli bulunduğu Sodom halkı artık ıslahları mümkün olmayan bir yola girmişlerdi. Allah'a e, isyanları, e, yine ahlaksızlıkta zirveye çıkmaları, bu gibi meselelerde artık tamamen sıkıntılı bir durum vardı. Hazreti Lut'un ikaz ve irşad etmek üzere görevli bulunduğu Sodom halkı artık ıslahları mümkün olmayacak derecede küfür, Allah'a isyan ve ahlaksızlıkta zirveye çıkmışlardı. Allah onlara gereken cezayı vermek için müminleri de kurtarmak üzere üç melek görevlendirmişti. Bu melekler yakışıklı delikanlılar suretinde önce Hazreti İbrahim'e misafir oldular. İnsan kılığındaki bu melekler Hazreti İbrahim yanına geldiklerinde selam demişlerdi. O da ve aleyküm selam demiş ama içinden de hiç de tanıdık kimseler değil demişti. Misafir severliği ve cömertliğiyle tanınan Hazreti İbrahim her misafir geldiğinde yaptığı üzere belli etmeden hemen ailesinin yanına mutfağa gitti ve kızartılmış besili bir buzağı kebabı getirmelerini emretti. Misafir severliği ve cömertliğiyle tanınan Hazreti İbrahim her misafir gelişinde yaptığı gibi belli etmeden hemen ailesinin yanına mutfağa geçti ve besili bir buzağı getirdi, pişirttirdi ve onu önlerine, meleklerin önlerine koydu ve buyurmaz mısınız dedi. Fakat misafirlerin ona el uzatmadıklarını görünce onları yadırgadı ve misafirlerini önlerindeki kebabı överek yemeğe teşvik etmeye koyuldu. Yine de yemelerini başaramayınca onlardan dolayı Hazreti İbrahim'in içine bir korku düştü. Hatta Hazreti İbrahim açıkça doğrusu biz sizden korkuyoruz demişti. Bunun üzerine Hazreti İbrahim'in endişelendiğini gören melekler kimliklerini açıkladılar ve korkma dediler. Aslında biz başka bir görevle geldik. Konuşmaları duyacak kadar yakınlarında olan ve Hazreti İbrahim gibi bu garip misafirleri endişeyle izlerken ayakta bekleyen Hazreti Sara validemiz misafirlerin korkulacak insanlar olmadıklarını öğrenince rahatlayıp güldü. Ortam gerilimden huzura dönmüştü ki melekler daha fazla gecikmeden Hazreti Sara ve Hazreti İbrahim'e derin bilgi sahibi olacak bir oğul müjdesi verdiler. Bu müjde karşısında hayrete kapılan İbrahim'in karısı heyecanla bağırarak elini alnına vurdu ve aman ya Rabbi, ben bir üzerine yaşlılık çökmüş kadın, şu da ihtiyar kocam iken bu halde ben mi çocuk doğuracağım? Doğrusu bu şaşıracak bir şey dedi.
Bu olağan dışı büyük müjdeyi alan Hazreti İbrahim ise üzerime yaşlılık çökmüş olmasına rağmen bana böyle bir müjde getiriyorsunuz, öyle mi? Peki çocuğum olamayacağına göre bana neyi müjdelemiş oluyorsunuz dedi. Bunun üzerine elçiler de Allah'ın işine mi şaşırıyorsun? Allah'ın rahmet ve bereketi her zamanki gibi üzerindedir. Ey hane halkı, şüphesiz ki o övülmeye layıktır. Hikmeti sonsuz, ilmi ve kudreti sınırsız, şanı da yücedir dediler. Ayrıca sana gerçeği müjdeledik. Sakın ümitsizliğe kapılanlardan olma dediler. Bunun üzerine Hazreti İbrahim, haktan sapmış olanlardan başka kim Rabbinin rahmetinden ümit keser? Bu hayretim şimdiye kadar biyolojik olarak böyle bir hal vaki olmadığı içindir dedi. Misafir melekler bir oğul ve bir de torun müjdesi verdikten sonra Hazreti İbrahim meleklere, ey elçiler, gelmenizi gerektiren asıl görev nedir diye sordu. Melekler dediler ki, asıl biz suçlu bir kavme ceza vermek için gönderildik. Biz şu Sodom ve Gomorra memleketinin halkını yok edeceğiz. Çünkü oranın halkı zulme saplanmışlardır. Haddi aşanlar için Rabbinin nezdinde işaretlenmiş balçıktan taşları üzerlerine yağdırmak üzere günaha batmış suçlu bir topluluğa gönderildik demeleri üzerine çok endişelenen Hazreti İbrahim Lut kavmi hakkında tartışmaya başladı. Ama orada e, Lut da yaşıyor dedi. Bunun üzerine melekler, biz orada kimlerin bulunduğunu çok iyi biliyoruz. Lut'a ve ailesine zarar gelmeyecek. Onu ve karısı dışındaki bütün ailesini elbette kurtaracağız. Allah'ın takdiri gereği karısı geride kalanlar arasında yer alacak dediler. O arada Allah'tan gelen emir üzerine melekler, İbrahim, bu husustaki itirazlarından vazgeç. Çünkü Rabbinin emri kesin olarak gelmiştir. Onlara geri çevrilmez bir azap mutlaka gelecektir dediler. Hazreti İbrahim'in ancak Halilullah olanların cesaret edebileceği bu tavrı, İbrahim cidden ağırbaşlı, hassas ruhlu, kendini Allah'a vermiş biriydi. Hazreti İshak'ın doğumu meselesine gelince sevgili dinleyiciler, ihtiyarlık çağlarında olmalarına rağmen meleklerin müjdelediği Hazreti Sare hamile kaldı. Günü dolunca da Hazreti İshak'ı dünyaya getirdi. Önceki dualarının kabul olup da ikinci oğlu da dünyaya gelen Hazreti İbrahim bu defa şöyle dua etti. Yaşlılığıma rağmen bana İsmail ve İshak'ı armağan eden Allah'a hamdolsun. Şüphesiz Rabbim duaları kabul edendir. Rabbim beni ve soyumdan gelecek olanları namazı devamlı kılanlardan eyle. Rabbimiz duamızı kabul et diyor. Arkadaşlar bu dua çok güzel bir dua gerçekten.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua diyor Hazreti İbrahim. Gerçekten bizlerin de evlatlarımız için, etrafımızdaki sevdiğimiz, saydığımız insanlar için yapabileceğimiz güzel bir dua. İnşallah bol bol bu dua yapmaya gayret edelim. Burada şu detayı da verebiliriz arkadaşlar. İbn Sa'd'da Hazreti İshak'ın kör olarak dünyaya geldiği rivayetler yer almakta ve Hazreti İbrahim'in on üç tane evlatının olduğu, Hazreti İbrahim'in bunlardan Hazreti İsmail ve Hazreti İshak'ı çok sevdiği ve bundan dolayı da diğer evlatlarının Hazreti İbrahim'e bundan dolayı gönül koyduğu İbn Sa'd'da geçmekte. Hazreti İbrahim'in duası da kabul görmüş ve Hazreti İbrahim'in ve Hazreti İshak'ın soyundan birçok peygamber geldikten sonra sonunda İsrailoğullarının yoldan çıkıp liyakatlerini kaybetmeleri üzerine bu defada Allah son peygamberlik şerefini yine Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail soyundan Hazreti Muhammed'e nasip etmiştir. Şu detayı da söyleyebiliriz. Hazreti İsmail ile Hazreti İshak arasında otuz yıl ya da otuz yaş farkı var arkadaşlar. Hazreti İsmail'in doğumundan yaklaşık otuz yıl sonra Hazreti İshak dünyaya gelmiştir. Bu detayı da sizlere verebiliriz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Allah'a emanet olunuz.